Veteriner anatomi cep kartlarından at anatomisi. Baş, boyun, gövde, bacak ve toraks, karın, pelvis, üreme organları olmak üzere iki kart şeklinde sizlere sunulmuştur. Anatomide başarı için tekrar ve pratik kaynaklar önemlidir. Şimdi her yerde bilgilerinizi tazeleyerek başarılı olun. Veteriner anatomi eğitimi alan, pratik ve teorik sınavlara hazırlanan tüm öğrenciler için idealdir. Fakültede, yolda, laboratuvarda, derslerde, kafeteryada sayfalarca not karıştırmaya son. Artık tüm anatomik at görsellerini bu kartlar içerisinde bulabilirsiniz. İki cep telefonu büyüklüğünde ve renkler retina kalitesindedir. Standart ölçülere uygun olarak ve yüksek baskı kalitesiyle sunulmuştur. 22 x 11 cm boyutlarında ve PVC kaplı olarak önlük, pantolon cebinde ve her yerde rahatça kullanım için dizayn edilmiştir.